Ayakkabılar da çok güzel oldu.
Ya yürüyebilir miyim sence ben bunlarla?
Ya yürürsün, çok güzel oldun.
Ya. Anneciğim, nasıl olmuşum?
Güzel olmuş.
Anne iyi misin sen?
İyiyim Nazlı.
Ne bileyim, böyle hiç garip bir tepki vermedin. Şaşırmadın mı beni böyle görünce?
Olmuş işte kızım.
Ya anne çok güzel olmamış mı? Kıza benzememiş mi?
Dur şimdi. Ben bu kolyeyi takınca elbise tamamlanmış olacak.
Anneciğim, Haluk Bey amcaya ayıp olmaz mı?
Sen bu kolyeyi beğendin mi?
Yani çok güzel, beğendim tabii. Hadi Selin hazırlan.
Selin bu gece benimle kalıyor Nazlıcığım.
Aa, nasıl yani anneciğim? Selin bizimle gelmiyor mu? Yani ben şimdi boşu boşuna mı giyindim?
Ne demek boşu boşuna?
Anneciğim, Selin'in gelmediği yerde benim ne işim var? Tutulma gelir bana, ben konuşamam, kaynaşamam kimseyle.
Hay Allah. Şimdi ben ne yapsam bilemedim ki, cezalıyım ben bugün.
Ah, canım kardeşim. Keşke cezanı yarın çeksen de kardeşlerinle gelebilsen.
Ne diyeyim ki ben şimdi canım kardeşim? Şimdi ben sana bir şey desem annem beni yanlış anlar. Seni ben zorladım zanneder.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Anneciğim gelsin. Bir aksiyon yaratmaya kalkarsa ben onu engellerim.
Sen ister git ister kal Nazlıcığım. Selin bu gece cezalı, partiye gelmeyecek, benimle kalacak.
Ne?
Şarj aletlerinizi aldınız değil mi kızlar?
Tabii ki almadık.
Ararsam da ulaşamazsam gösteririm ben tabii ki almadığı.
Anneciğim ben aldım. Aferin değil mi bana?
Aferin değil mi bana?
Ali'cim sen mi kullanacaksın?
E, kullanacak durumda olmasam cesaret etmem zaten. E hadi buyurun. Selin?
Selin benimle kalıyor Ali.
E biz anlaşmıştık aramızda.
Biz de aramızda böyle anlaşıyoruz. Selin şimdi cezalı.
Anne bütün dünyayı duyursaydın. Hatta bahçe kapısına pankart falan alsan. Bu evde cezalı bir Selin var diye.
Bizim tayfa da seni bekliyordu. Yani yeniden bir tanışma partisi yapmıştık.
Ya bak anne, herhangi bir parti olsa tamam. Ben bu partiye nasıl gitmeyeyim ya?
Selin'ciğim.
Anneciğim, hadi ya Selin de gelsin.
Ee, peki ben sizden rica etsem? Çünkü Selin gelmezse benim de gitmemin hiçbir anlamı yok. Onun için yapılıyor parti. Bir af çıkarsınız mesela. Bir seferlik.
İyi tamam hadi Ali'nin hatırına izin veriyorum bu sefer.
Ben beş dakika geliyorum, beklemeyin tamam mı?
O beş dakika bir yalan da.
Ali'cim dikkatli kullan tamam mı?
Arabada bekliyorum.
Siz gidin, ben geliyorum. Elbiseli tipim nasıl olmuş? Ya niye gülüyorsun ya? Gülmeseydin iyiydi.
E, normal bir kıza benzemişsin.
Hadi hazırlansana, sen böyle mi geleceksin partiye? Yanıma yakış biraz.
E, sen bana yazıyorsun şu an.
Kim? Ben ömrümde kimseye yazmadım ki.
O zaman yürüyorsun.
Ben bir kere kendime saygımdan böyle giyindim. Senin için değil yani.
Demek ki neymiş? Bir elbiseyle normalleşilmiyormuş.
Demek ki neymiş? Kaslılar hep salak oluyormuş.
Güneşe baksa.